Siz yazıyorsanız.
Tık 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 tık.
Efendim.
Müsait misiniz doktor hanım? Girebilir miyim?
Müsaitiz.
Çıkırt.
Onlar çıkacak. Ada var.
Çıkırt. Evet, merhaba doktor hanım.
Merhaba.
Ben bugün çok hastayım. Beni muayene eder misiniz?
Tamam ama içeride Zeynep var.
Hı, tamam o zaman ben dışarıda bekleyeyim, sonra geleyim.
Tamam.
Tık tık tık.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün ben de hastayım da kendimi kontrol kendime başıma baktım. Ağrısı geçmedi.
Siz doktorsunuz ama bir ilaç isteydiniz ama.
İğne yaptık. Geçti ama.
İyi, ne güzel. Ben de çok hastayım.
Yani geçti.
Biraz karnım ağrıyor.
Bu ülkeye gir.
Çıkırt. Girdim.
Bu ülkeye gir.
Girdim. Ne yapalım başka? Ne yapayım ben şimdi oturdum?
Yatır var.
Yatayım mı?
Evet var.
Doktor da her şey ayağına istiyor ya.
Onu ver ve topu ver.
Sekreteri yok mu? Sekreteriniz yok mu sizin?
Ne?
Sekreteriniz yok mu, yardımcınız?
Defterimiz mi?
Evet.
Defterimiz. Doktorlar böyle bir şey yapar.
Bana ilaç yazar mısınız? Ben çok hastayım.
İlaç mı? Tamam.
Tamam. Neyim varmış benim?
İlaç yazıyorum.
Tamam, yazın. Ne ilacı bu?
Antibiyotik.
Ne?
Antibiyotik.
Antibiyotik. Çok güzel. Tamam.
Şurada bütün adım yazayım.
Betül Hanım yazın.
Sesiniz değişti.
Sesiniz değişti.
Evet. Ne oldu ki?
Ne oldu ki?
Sesime.
Ne oldu sesine?
Bütün adım yazayım.
Oraya da Betül Hanım yaz. Yazıyor musunuz doktorum?
Sana bütün adım yazdım.
Bakayım. Çok güzel. Şu mu ilacım benim?
Evet.
Çok güzelmiş ilacım ya.
<laughs>